Şu anda sıfırdan başkan bir yer yapacak yani. Bunun için de tahammül lazım, sabır lazım, e, akıl lazım, beraber başkanım olmak lazım, maliye lazım, bütçe lazım, hepsi lazım. E, ama bizler e, sizlerle beraberiz. Başkanıma söylemişim zaten. Adayken de söyledim. Teşkilatımız, milletvekillerimiz, hükümetimiz, biz buraya da bu süreçte defaten gelip gittik. Yani e, seçim süreci başlamadan da gelip gördük. E, buranın e, ne kadar büyük bir yıkıma uğradığını altı Şubat'ta çok yakinen biliyoruz. E, burada oldu. E, başkanımızın yanındayız. Zaten il başkanımız, e, başkanımız yanımızda, başımızda. El ele vererek inşallah e, bu gayret ortaya koyup buraya hep beraber yukarı kaldıracağız.
Tamam. Tamam. Sen hakkını helal et. Ne zaman yüzde altmış olacak? Biz onu çok merak ediyoruz. Yani biz iyice gıcıklık.
Gıcıkmayın. Başkanım gel.
Başkanıma gerek yok. Biz aynıyız zaten. Sıkıntı yok.
Şöyle, şöyle Recep Beraber Partisi buradaki haftada çok şeyle ilgili de amacımız şu, mümkün olduğunca eski eşler, eski eşler çekim olduğunu ben biliyorum.
Beraberiz.
Araştırdım. Bir o diğer mahalleyle ilgili bir neydi o mahallenin ismi başkanım?
Yani istiyoruz ki ne?
Belediye belediye
Şimdi buralara doğalgaz çekilecekse bu doğalgazdan genel olarak bütün halk yararlansın. Şimdi diyorlar ki mesela doğalgazda indirim var diyor. Ama burada halk bu indirimden yararlanamıyor. Şöyle yararlanamıyor. Biz tüp yapıyoruz. Biz tüp yapıyoruz. Biliyor musun? Biz tüp